Merhabalar, bugünkü dersimizin konusu kondisyon. İlk önce ısınmayla başlıyoruz. Ellerimizi belimize koyuyoruz. Kafamızı sağa doğru çekiyorum. Kulağımı omzuma doğru değdirmeye çalışıyorum. Şimdi diğer tarafa doğru çekiyorum. Yine tekrar kulağımı omzuma doğru değdirmeye çalışıyorum. İki elimi birleştirip kafamı öne doğru bastırıyorum. Burada yere bakıyorum. Fazla kendimi zorlamıyorum hareketi yaparken. Evet, avuç içlerimi birleştirdim. Tavana bakıyorum. Kafamı geriye doğru itiyorum. Evet. Bir kolumu kaldırıyorum yukarı. Diğerini indiriyorum. Biri yukarı, biri aşağı. Yukarıdaki kolumu ittirebildiğim kadar yukarıdayken geri ittirmeye çalışıyorum. İki kol aynı anda yukarı aşağı yapıyorum. Yukarıdayken olabildiğince geri, aşağıda da geriye doğru ittiriyorum kollarımı. Bir kolumu uzattım, diğer kolumu alttan kilitleyip kendime doğru çekiyorum. Burada çekebildiğimiz kadar çekelim. İndirdim. Diğer tarafa doğru çekiyorum kollarımı. Açtım kollarımı yana. Önde makas hareketi yapıyorum. Önde çapraz. Ellerimi belime koydum. Bir sağa eğiliyorum. Sola. Sağa. Sola. Bu hareketi yaparken ayaklarım omuz genişliğinde açık ve dizlerimi kesinlikle bükmüyorum. Elimi uzattım yana. Dizime doğru uzanıp on saniye bekliyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Diğer taraftayım. Yine dizimin yanında elim. on saniye bekliyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Ellerim tekrar belimde. Öne eğiliyorum. Küçük küçük esnedim. Göbeğimi açıyorum kocaman. Küçük küçük arkada da esniyorum. Öndeyim. Arkadayım. Önde. Arkada. Ayaklarımı birbirine yapıştırıyorum. Topuklarımı ve parmak uçlarımı. Küçük küçük parmak ucuna doğru esniyorum. Bu hareketi yaptıktan sonra en son noktada dizlerimizin acıdığı yerde bekliyoruz. beşe kadar sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş.
Açtım ayaklarımı. İlk önce sağ ayağıma uzanıyorum beş saniye. bir, iki, üç, dört, beş. Diğer ayağımdayım. Bu hareketi yaparken bir ayağım elimizde bileğimizi, diğer elimizde de diz. Şimdi oturuyorum yere. Ayaklarımı uzattım. Parmak uçlarım sıkılı. Ufak ufak esniyorum. Tekrardan. Şimdi en son noktada bekliyorum. Parmak ucumu tutabiliyorsam parmak ucumu, dizlerimde acıyorsa dizlerimden, ama ben topuklarımdan tutmaya çalışıyorum. Açtım ayaklarımı. İlk önce iki elimle tekrardan bir elim dizin, dizimde, bir elimde top ayağımdan tutuyorum ki dizlerim bükülmesin. beş saniye sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Diğer ayağımdayım. Tekrar bir elim dizimde, bir elim ayağımda. beş saniye bekliyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Uzanabildiğim en son noktaya kadar ellerimi uzatıp burada bekliyorum. Birazcık dizlerimin şu kısımları acıyabilir. Bekliyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Ayaklarımı birleştirdim. Kelebek yapıyorum. Parmak uçlarımdan tuttum. İyice ayaklarımı kendime doğru yaklaştırdım. Dik bir şekilde ayaklarımı yukarı aşağı hareket ettiriyorum. Bu hareketi yaptıktan sonra diz, dirseklerimle ayaklarımı aşağıya doğru ittirip bekliyorum. Burada dirseklerimle dizlerimi aşağıya doğru bastırıp acıdığı en son noktaya kadar bekliyorum. Şimdi ellerimi yere koydum. Ayaklarımı uzattım arkaya doğru. Evet, kafamı geri atıp bekliyorum. Hiç pozisyonumu bozmadan ellerim yerde, kalçamı geriye doğru bas, bastırıyorum. Omuzlarımı da aşağıya doğru ittiriyorum. Şimdi mum duruşu yapıyorum. Sırt üstü yatıyorum. Avuç içlerimi tam belimden tutuyorum. Ayaklarımı da yukarı doğru kaldıracağım. Yattım. Hop, dirseklerim yerde. Ellerim belimde. Bekliyorum. Burada dümdüz olmak ve parmak uçlarının sımsıkı olması çok önemli.
Ve iniyorum. Şimdi hayvan hareketleri yapıyoruz önce. Ayaklarım kapalı, ellerim belimde. Çok hafif dizlerimi büküp karşıya doğru zıplıyorum. Geldim geri. Açıyorum ayaklarımı omuz genişliğinden birazcık fazla. Ellerim yerde. Ayı yürüyüşü yapıyorum. Geldim en sona. Geriye doğru yürüyorum. Ayaklarımı kapatıyorum. Ellerim önde. Tavşan yapacağım. İlk önce ellerimi öne uzatıyorum. Zıpladım. Ayaklarımı ellerimi yanına çekiyorum. Zıpladım, çektim. Zıpladım, çektim. Şimdi tersini yapıyorum. İlk önce ayaklarım geri gidiyor. Zıpladım, ellerimi çektim. Zıpladım, çektim. Zıpladım, çektim. Yengeç yapıyorum. Kollarım yerde, ayaklarımı büktüm. Kalçamı kaldırdım yukarı. Karşıya doğru dümdüz yürüyorum. Geldim, tersini yapıyorum. Solucan yapıyorum. Ayaklarım kapalı, eller kalçamın yanında. İlk önce kalçamı ayaklarıma yaklaştırdım, uzattım. Yaklaştırdım, uzattım. Şimdi tam tersi, ayaklarımı kalçama yaklaştırdım, uzattım. Yaklaştım, uzattım. Durdum. Şimdi sırt üstü yatıyorum yere. Ellerim dümdüz geride, ayaklarımı da uzattım. İlk önce hareketi gösteriyorum. Kollarım ve ayaklarım aynı anda kalkıyor. Değiyorum, yatıyorum. Bu hareketi yaparken kolum ve bacağım kesinlikle yere değmiyor. Evet, hazır. on tane yapacağım. Başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi tam tersini yapıyorum. Yüzüstü yattım. Kollarımı uzattım. Hiçbir şekilde tekrar. Bu sefer dizimden aşağısı yere değmiyor. Ama kollarım yine kesinlikle yere değmiyor. on tekrar yapıyorum. Başladım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi sırt üstü yatıyorum. Yattım. Ayaklarımı kaldırıyorum. Gösteriyorum hareketi ilk önce. on saniye bekliyorum. on saniye makas, on saniye aç kapa. Evet, hazırım. Başladım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Makas yapıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Evet, aç kapa yapıyorum. Başladım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Dinleniyorum. Şimdi soğumaya geçtim. Oturdum ilk önce yere. Bir, bir ayağımı uzattım. Diğer ayağımı içe alıyorum. Düz olan ayağımın üstüne doğru kapanıyorum küçük küçük. Elimle de parmak ucuma dokunmaya çalışıyorum. En son parmak ucumu yakaladım. Bekliyorum. Şimdi diğer ayağımı uzattım. Uzatmış olduğum ayağımı çektim içe doğru. Küçük küçük esniyorum parmak ucuma doğru. Tuttum, bekliyorum parmak ucumdan. Açtım ayaklarımı. İki elimi ortaya uzatıp bekliyorum. Kelebek yaptım. Dirseklerimle ayaklarımı aşağıya doğru ittiriyorum. Oturdum bu şekilde. Ellerimi arkaya koyup parmak uçlarımı esnetiyorum. Bugünkü dersimizin sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.